Uğur Bey, sizin sözlerinizle size hitap etmek istiyorum. Size geri zekalı demek istemiyorum hakaret olur diye. Sadece zeka yoksunu, suç değil ya, olarak hitap etmek istiyorum. Gerçekten bu yaptığınız konuşmayla da kendinizi kamuoyuna bir kez daha göstermiş oldunuz. Şuradan başlayalım. Şuradan başlayalım. Kiminin diyor Cumhurbaşkanı hayali var diyor, kiminin diyor milletvekili hayali var diyor. Ya sen o kadar küçük düşünen bir adamsın ki senin Cumhurbaşkanlığı hayalin olamaz zaten. Sen gelebileceğin en üst noktaya atanarak gelmişsin. Bir Bolulu hemşerimizin, bir Bolu Belediye Başkanı'nın kafasında Cumhurbaşkanı hayali varsa bu adam büyük düşünüyor demektir. Büyük düşünüyor demektir. Tamam mı? Ama alışkın değilsiniz siz. Olurum olmam. Hayalini kurmak da mı yasak kardeşim? Hayalini kurmak da mı yasak? İnsanlar Türkiye'de benimle ilgili ya sen olmalısın diyenler var. Doğrudur, yanlıştır. Sen bunları dedirtebilecek biri olmadığın için sen benim hayallerimi anlayamazsın. Ufkun yetmez buna.